Konsey onların inanılmaz derecede IMDb puanı 10 üzerinden 9.8 çıkan bir film gibi izledik açıkçası. Şokla izledim.
Kimse beklemiyordu böyle bir şey yani.
Hayır bir de arkadaşlar böyle sinema tiyatro diyorlardı. Alın size sinema, alın size tiyatro.
Ya bize diyorlardı. Ne, onlar muhtemelen Yunus Emre'yi göndermek için bir strateji hazırlamışlardı kafalarında.
Tabii canım.
Ben kaç gündür diyorum Yunus Emre gitmeyecek ve bence Yunus Emre gitmemesi gerekiyor zaten.
Ya bence de yani çocuğun takıma bence faydası var, katkısı var hani.
Yani hatta daha yok bile yani ama olacaktır yani. Çünkü kuvvetli bir karakter.
Evet.
Ve sahada da hani parkurda da kuvvetli duruyor. Birçoğundan bence daha kuvvetli duruyor.
Ya
Gönüllülerde dün bomba gibi bir konsey vardı. Açıkçası biz de bayağı şaşırdık. Benim şaşırmadığım tek şey Yunus Emre'nin gitmeyişiydi. Çünkü dışarıdan baktığım zaman gerçekten karakterli bir adam görüyorum orada. Diğer oyuncular çok şaşırdı Yunus Emre'nin 3. seçilmesine, yani ismi okunanlar arasında olmasına. Ama ben şaşırmadım. Diğer şaşırdıkları şey ise yani Nisa'nın birinci olarak açıklanmasına şaşıranlar vardı. En çok şaşıran Evrim'di. Evrimcim niye şaşırıyorsun? Kız hem sempatik, hem anlayışlı, hem takımıyla alakalı sürekli pozitif konuşuyor. Yarışmalarda da zaten kendini gösteriyor. Bence şaşıracak bir şey yok.
Dün nasıl korkuyor ama? <laughs> Nasıl
Bir şey
konsey
titriyordu?
diyeceğim dün.
eller meller böyle eyvah yapıyor yapıyor.
Dün konseyden önce güldü, sonra ağladı, sonra tekrar güldü.
Evet, evet.
En son
Yine ağlıyordu. Tayfun gitti, burası boş.
hayır, hayır bir şey diyeceğim.
Allah korusun biri ölmüş gibi davranıyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Boş kaldı, boş.
Tayfun'la tam açıklanacakken Tayfun'la birbirlerinin elini tutuyorlardı.
Evet.
Hani öyle bir ağladı ki kendi mi gidiyor dedim acaba.
Tayfun.
Gönüllüler acaba doğru eksilme mi yaptılar? Gönüllüler bence doğru eksilme yapmadılar. Doğru eksilme tabii ki ada yaşantısı önemli, parkurlar önemli ama Tayfun doğru adam mıydı? Bence değildi. Biz bu konuyla alakalı mutluyuz. Bizim bir mutlu olduğumuz konu daha var. Takım şu an hani birleşmiş haldeydi. Birleşecekken paramparça oldu.
Beni gönderme planlarından haberim bile yoktu ta ki konsey sabahına kadar. Evrimin konuşma zaaflarından faydalandım sadece. Hani anlatayım şey olsun falan gibisinden. Yani şoka girdim ama alnımın akıyla çıktım. Hiçbir şeyden korkum yok. Onların beni buradan göndermeye matematiği yetmez. İstedikleri kadar hesap yapsınlar. Çok şükür kalbimize göre veriyor bir şekilde. Burada olmayı seviyorum, mücadele etmeyi seviyorum. Umarım hayırlısı olur hep hakkımda benim için de.
Ben var ya bunlar kadar yanar döner biri görmedim Yasin etrafında dönen. Ben kliniğe gitmeden önce hepsi Burak'ın arkasından, Ardahan olsun işte bilmem kim olsun, Burak'ın arkasından salla salla. Ya zaten Burak'ın çok çok yüksek bir performansı yoktu. Sürekli zaten 2'de 0 yapıyordu. Bu aralar 2'de 1 yapmaya başladı. Hiç 2'de 2 yaptığını görmedim. Neyse onu geçtim. Klinikten geldim, herkes o kadar değişmiş ki Yasin'in arkasından Ardahan o kadar sallıyor, o kadar sallıyor ki her yerde sallıyor. Onun tuttuğu balıktan ne olur, balığını yemeyeceğim, işte ağ versin, biz tutalım, işte gitmesin o zaman bilmem ne, o öyle bu böyle.
Ağa versin biz tutalım. Aynen aynen. Hatırlıyorum, ben de yanınızdaydım.
Bir klinikten geldim ki Burak'la kanka olmalar, Yasin'in etrafında dönmeler. Abi neysen o ol ya. Yani hemen, yani ne biliyor musun?
Ardan karnına iki lokma fazla bir şey girsin diye her şeyi yapar.
Elenme korkusu, birleşmeye kalalım. Her şeyi.
2 gün burada kalsın diye herkesi satar.
Evet.
Ardan değişik bir karakter. Benden uzak dursun da Hugo suratlı.
Gerçekten.
Yani ne yapıyorsa yapsın çok uyuz olur.
Gerçekten. Ben geldiğim...
Tolga abisini de gönderdik. Fiskos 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 Tayfun'un da bayağı kafasını da şişiriyordu.
Aynen.
Çocuk gitsin Bursa'ya kafasını dinlesin.
Geldiğim...
Tayfun efendi çocuktu ama.
Evet. Tayfun gerçekten beyefendi ve karakteri düzgün bir çocuktu.
Bunlarla ne işi vardı onu da bilmiyorum gerçi ben ama.
Bu Ardahan'la falan ne alaka ben anlamadım. Ardahan'a şaşırdım. Neden şaşırdım? Sahilde Yasin hakkında o kadar çok şey söyledi. Burak hakkında o kadar şey söyledi ki anlatamam. Yani haddi hesabı yokken ben bir geldim ki Yasin'in etrafında herkes pervane olmuş. Neden pervane olmuş? Neden karakter değiştiriyorsun? Ben anlamadım. Yasin'in balığını yemem diyor. Gündüz, akşam oluyor diyor ki tamam babacığım yiyelim balık. Çok açım yiyelim balık. Ya gerçekten bir insan neyse o olsun. Yani gerçekten Nisa'nın dediği gibi Survivor karakter oluşturmuyor, karakteri ortaya çıkarıyor. Eşittir Ardahan. Çok net yani. Çok net. Ve Ardahan burada bir gün daha, bak bir haftadan bahsetmiyorum, bir gün daha kalabilmek için herkesi satar. Tedaviden geldikten sonra Ardahan'ın değişimine ben şok oldum.
Tabii.
Evrim bana demişti, ben inanamamıştım. Yani zaten ben yarışmıyorum ya bir 10 gündür. Ben işte böyle oturup ya da adada böyle oturup herkesi gözlemliyorum.
Hı hı.
Bakıyorum yaptıkları strateji tutmadı.
Yasin'le Cemal Can geçen hafta zaten yemiş mozzarella. Hani niye onu götürüyorsun? Neden? Çünkü yalakalık olsun diye. Hatırlıyor musun? Benim performansımda bench'te tek hareket yok. Herkes sus.
Evet.
Hatırladın değil mi senin ilk geldiğin gün?
Evet, evet.
Neden? Çünkü herkes biliyor ben Yasin'i onu bunu. Hani zaten beni götürmeyecek Meryem. Meryem'e niye destek olayım ki? Hatırladın değil mi?
Beni de devamlı susturdular zaten bench'te. Hep yani sinirim.
İşte bunlar bu takımda var ya, gerçekten hiç kimseye güvenmiyorum. Tek istediğim inşallah dizim iyileşir. Tekrar yarışırım. Ondan sonra bakalım.
Kimi götürsen yaranaman abi. Yani bu iş böyle, bu sefer burada böyle. Yani birini götürsen bir laf yapıyor, birini götürsen bir laf yapıyor. Ama neticede ne biliyor musun? Kavanozun içinde böyle bir bal olur ya. Herkes der ki tamam içinde bal var, önemli değil, o yesin o yesin. Ama hepsinin böyle gözü kalır. Bu işte böyle. Kim götürsen diyor ki önemli değil, istediğini götür ama hepsi bir tavır atıyor, bir şey yapıyor, bir laf yapıyor. Önemli değil, ben yine ada hayatına işte veya bizim oyunlarda kim performansı böyle daha iyi olacaksa ona göre değerlendirip böyle motivasyonu yükseltip onları götürdüm.
Adada hiç kimseye güvenmiyorum. Yani herkes arkasında mızrağını taşısın yani. Adada herkes tehlikeli. Ama ilahi adalette zaman aşımı yoktur. Ben buna her zaman inanıyorum. Tek istediğim dizimin geçip performansı yakalamak. Ondan sonra bakacağız. Ardahan o kadar yıpranıyor, o kadar Yasin etrafında pervane oluyor. Neden? Yasin şunu gönderelim, bunu Yasin sanki buranın şeyi yani. Anladın mı? Yani oy çoğunluğu olsun, onu yazalım, bunu yazalım, şunu gönderelim hesabını yapıyor.
Aynen, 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 aynen.
O yüzden Ardahan bilmiyor ki Ardahan da harcanacak.
Cemal'i krebe götürdü.
O da bilmiyor, o da farkında şu an değil, o da harcanacak.
O gün var ya ben kına yakacağım herhalde ya. Ben Parviz abiye dua ediyordum dün. Kimse kusura bakmasın.
İnsan değil misiniz ya siz? Hani bunu görmüyor musunuz yani? Çünkü neden? Yunus Emre onlara tehlike. Yasin'in başına Yunus Emre bela olacak. Tehlike gibi görüyor herkes. O yüzden Yunus Emre'yi göndermeye çalışıyorlar. Ben dedim ki Allah'ım inşallah kazdığınız kuyuya kendiniz düşersiniz. Ki ne oldu? Konseyde Tayfun gitti. Yani Tayfun'a kabak patladı. Ha, Tayfun için sevindim ama bu başka biri de olabilirdi. Siz Yunus Emre'yi göndermeye çalışıyorsunuz ama Ardahan potaya girseydi ve o Tayfun olmasaydı Tayfun değil Ardahan giderdi.
Buraya ait hissetmemeye başlamıştım. Çok geriliyordum burada açıkçası. Bunların suratsızlığından falan. Çok mutluyum. Birileri plan yaparken o planları yüzlerine patladı. Yükseldim. Oyunlara konsantreyim. Kimse umurumda değil. Benim gözlerimden alevler çıkıyor. Yani parkura hiç çıkmadığım bir heyecan ve istekle çıkacağım bugün.